Tanrı bazen gerçekten çok sessizdir. Bunu kabullenmek bizler için zordur. Özellikle de fiziksel acı çekerken. Bu sanırım onun sessizliğini kabul etmekte en çok zorlandığımız zamandır. Elimizden hiçbir şey gelmez. Bu çok yıldırıcıdır. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı yaratır. Hiç Tanrı'nın sizi sessizliğiyle cezalandırdığını hissettiniz mi? Yani ondan yardım istediğinizde karşılığını alamadığınız oldu mu acaba? Belki de bir çeşit hastalığınız var ve fiziksel olarak acı içerisindesiniz. Tanrı'dan sizi iyileştirmesini istediniz ama nafile. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Çocuklarınızın yanlış yönlere gittiğini görüyorsunuz ve Tanrı'ya onlara ulaşabilmesi için dua ediyorsunuz ama bir şey olmuyor. Sessizliğiyle sizi cezalandırıyor sanki. Sanki başka işlerle meşgul ve sizi duymuyor gibi, sanki bir yerlerde onu kaybetmişsiniz gibi. Tüm bu hislere kapıldığınız anlarda nasıl tepki veriyorsunuz? Gerçekten Tanrı'nın sizinle ilgilenmediğini mi düşünüyorsunuz? Gerçekten sizden uzak kaldığını mı inanıyorsunuz? Bunlara inanıyor musunuz yoksa gerçekten Tanrı'nın önemsemediğini mi düşünüyorsunuz? Ama size göre aklınızca ve gönlünüzce Tanrı'nın sizi sessizliğiyle ona en çok ihtiyaç duyduğunuz bu zamanda cezalandırdığına mı inanıyorsunuz? Gerçekte evet, bazen Tanrı da oldukça sessiz oluyor. Bunu kabullenmemiz gerçekten zor olabiliyor, özellikle de fiziksel acı çekerken. Bu sanırım onun sessizliğini kabul etmekte en çok zorlandığımız zamandır. Elimizden bir şey gelmez. Bu çok yıldırıcıdır. Peki bunun bir amacı var mıdır? Evet, vardır. Bu durumda bizlere düşen bir çeşit görev var mıdır? Evet. Pekala, o zaman nasıl davranmalıyız? Bundan çıkar sağlamalı mıyız? Bir şeyler öğrenmeli miyiz? Yoksa suyu akışına bırakıp ya evet, işte bunları yaşadım ama Tanrı dualarımı cevapsız bıraktı, beni görmezden geldi mi dersiniz? Benimle birlikte Yuhanna 11. bölümü açın. İlk 15 ayeti beraberce okuyalım. Burada her birinizin bildiği bir bölüm var. 1. ayetle başlayalım. Meryem'le kız kardeşi Marta'nın köyü olan Beytanya'da Lazar adında bir adam hastalanmış. Meryem Rab'be güzel kokulu yağ sürüp saçlarıyla onun ayaklarını silen kadındı. Hasta Lazar ise Meryem'in kardeşiydi. İki kız kardeş İsa'ya "Rab, sevdiğin kişi hasta" diye haber gönderdi. İsa bunu duyunca bu hastalık ölümle sonuçlanmayacak, Tanrı'nın yüceliğine, Tanrı oğlunun yüceltilmesine hizmet edecek dedi. İsa Marta'yı, kız kardeşini ve Lazar'ı severdi. Bu nedenle Lazar'ın hasta olduğunu duyunca bulunduğu yerde 2 gün daha kaldıktan sonra öğrencilerine Yahudiye'ye dönelim dedi. Öğrenciler Rabbi dediler, Yahudi yetkililer demin seni taşlamaya kalkıştı. Yine oraya mı gidiyorsun? Yani onun bu koşullarda öleceğini düşünüyorlardı. İsa şu karşılığı verdi. Günün 12 saati yok mu? Gündüz yürüyen sendelemez. Çünkü bu dünyanın ışığını görür. Oysa gece yürüyen sendeler. Çünkü kendisinde ışık yoktur. Bu sözleri söyledikten sonra dostumuz Lazar uyudu diye ekledi. Onu uyandırmaya gidiyorum. Öğrenciler Ya Rab dediler. Uyuduysa iyileşecektir. İsa Lazar'ın ölümünden söz ediyordu ama onlar olağan uykudan söz ettiğini sanmıştı. Bunun üzerine İsa açıkça Lazar öldü dedi. İman edesiniz diye orada bulunmadığıma sizin için seviniyorum. Şimdi onun yanına gidelim. İşte güzel bir örnek. İsa'nın sevdiği bir kişi olduğunu ve evine sıkça gittiği için onun iyi bir dostu olduğunu herkes biliyordu. Bu nedenle hemen ona haber gönderdiler ki haberi alınca hemen yanına gidebilsin. Ona olan sevgisi sebebiyle. Ama görünen o ki burada da gördüğümüz gibi İsa hiçbir şey yapmamıştır. Hatta 2 gün daha kalır. Biri bizim için aynı şeyi yapsa hemen beni sevdiğini sanırdım der ve bundan bir sonuç çıkarırdık. Düşünebildiğim tek şey hissettikleri, söyledikleri şeyle yaptıkları birbirini tutmuyor olurdu. Kesin olan bir şey varsa o da İsa'nın bugün bile konuştuğudur. Eski anlaşmada insanlarla konuştu, çoğunlukla sessizliğe bürünmedi. Yani Tanrı hala konuşuyor. Ve işte o zaman nedir Tanrı'nın sessiz kalmışlığı? Evet, bazen Tanrı sessizliğe bürünüyor. Büyük olasılıkla hepimiz hayatımız boyunca bunu tecrübe ettik. Dua ettik, bir şeyler olmasını bekledik ama hiçbir şey olmadı. Dua etmeye devam ederiz ama hiçbir şey değişmez. Belki bu bir hastalık zamandır ya da belki bir kayıp. Tanrı'nın ne istediğini anlamaya çalışırız ve Rabbim ne istiyorsan onu yapayım ama bana söyle, planla bağlı kalacağım deriz. Fakat bir de bakarız ki duymazlıktan gelmiştir. Hiç Tanrı'ya sinirlendiğiniz oldu mu? Birçoğunuz evet derken geri kalanınız da öyle olduğunu biliyor tabii. Yani aslında <laughs> belki de sinirlenmemiştiniz de sadece tepkisizliğinden rahatsızlık duymuşsunuzdur. Aslında onun ne düşündüğünü bilmek istersiniz ama o tepki vermez ve planlarını açıklamaz. Yani bu gibi durumlarda kaldığınızda asıl sormanız gereken şey Tanrım planın ne? Biliyor musunuz aslında ister eski isterseniz de yeni anlaşmaya bakın. Hatta vahiy kitabında bile bakın. Evet, kutsal kitap felaket zamanları için ne diyor? Kuzu 7. mührü açınca gökte yarım saat kadar sessizlik oldu.
Biri şöyle diyebilir: İyi de ben Tanrı benimle konuştuğunda neler dediğini bilmek istiyorum. Sessizliğiyle ilgilenmiyorum. Gerçek şu ki aslında Tanrı'nın sessizliği iyi bir şeylerin göstergesidir. Bize tedirginlik verip sabırsızlığa iten ve Tanrı hakkında neyin nasıl olduğunu merak edip hakkında sorular yöneltmemize sebep olan şey bir tarafa, bana inanın ki onun sessizliği aslında gerçekten çok iyidir. Eğer ki Tanrı hakkında merak edip öğrenmek istediğim tek şey kendim hakkındaki bilgisi, benim isteklerimin ve arzularımın cevaplanması olsaydı, bana verilebilecek belki de en büyük bereketi kaçırmış ve görmezden gelmiş olacaktım. Bunu birkaç dakikalığına bir düşünelim istiyorum. Ve onun sessizliğinin nedenlerini düşünelim. Evet, şimdi tabii ki hepimizin Tanrı'nın bizleri seveceğine, dualarımızı cevaplayacağına, bizlere yol göstereceği sözüne rağmen sessiz kalmasını sorgulamaya hakkı vardır. Bizimle hiç iletişim kurmazken, hayatımızla ilgili Tanrı'nın planlarını öğrenmek isterken bunları nasıl açıklarız? Bunları sormaya ve yanıt almaya hakkımız vardır. Ve bunu bir düşünelim. Dediğimiz gibi Tanrı her zaman sessiz değildir. Bazen de bu noktada hemfikir miyiz? Bazı zamanlarda onu sessiz bulmamız, kendi dünyamızın dertleriyle uğraşmaya, dünyada olup bitene kendimizi o kadar kaptırmışızdır ki, o bize ulaşmak istese de bizler onu duyamayız. Bazen de bizler onu duymazdan geliriz çünkü onu dinleyecek zamanımız yoktur. Onu sustururuz, düşünmeyiz bile. Bunu bizler yapıyoruz. Şimdi şunu düşünelim. Bu nedenlerden biri aslında sessizliğini dikkatimizi çekmek için kullanmasıdır. Bazen sadece kendi işlerimize yoğunlaşmış haldeyken birdenbire ondan yardım bekler şekilde dua eder ve ondan beklentilerimizi sıralarız. O da yardımcı olmaz. Dikkatimizi çekmek istiyordur. Tanrı, beni dinleyin. Tanrı isteğe bağlı bir Tanrı değildir ki sadece biz istediğimizde yanımızda olmasını ve bizimle iletişime geçmesini bekleyemeyiz. Tanrı bu evrenin yaratıcısı ve yöneticisidir. Bizler onu yönetmiyoruz. Bu yüzden bazen dikkatimizi kendi üzerine çekmek için hayatımızı çalkalar. Bunu yapmak için de sessiz kalır. Hiçbir şey duyamayız. Bir kişinin hayatında itiraf etmediği bir günah varsa sessizlikle cezalandırılacaktır. Şimdi bunu iyi dinleyin. Bu çok önemli. Kişi bir şeyi duyamayacaktır ama günahıyla baş etmeye karar verdiği zaman Tanrı mutlaka onunla konuşacaktır. Tanrı eğer günah içerisinde yaşıyorsanız hayatın diğer konularıyla ilgilenmeyecektir. O kişi için yaptığı planları ve isteklerini gerçekleştirmeyecektir. Üçüncü sebepse bazen hazır olmadığımız içindir. Onu dinlemeye hazır olamayabiliriz. Bizler kendi kargaşamız içerisinde yaşarken ve günahlarımız varken neden Tanrı neden kalplerimizin arzularına cevap versin ki? Evet, bunu iyi dinleyin. Yaratıcı Tanrı, kutsallığının göz ardı edildiği, itaat beklentisinin görmezden gelindiği, önderliğinin yok sayıldığı bir hayatın arzularına neden cevap versin ki?
Biri, ben de birçok şey için Tanrı'ya dua ediyorum, her ne kadar onun yolunda gitmesem de Tanrı beni duyuyor diyebilir. Ama hayır, iblis dualarınızı cevaplanıyor gibi gösterebilir. Dinleyin, bu da onun işleyiş biçimlerinden biri. Tanrı'nın istemediği bir şey için dua edersiniz ve size garanti ederim ki iblis bir şekilde başka bir alternatifle tek derdi sizi Tanrı'nın amacı ve planlarından saptırmak olduğu için bir şekilde size yardım edecektir. Öyle bir şekilde size yardım edecektir ki sizi Tanrı'dan uzak tutacaktır. Bunu iyi dinleyin. Bu nedenle insanlar ben dua ediyorum ve hayatımda bunlar oluyor der. Ama biz biliyoruz ki eğer Tanrı bizleri durdurmak için dikkatimizi çekmeye çalışmasa bir şekilde idare eder ve olayları ayarlamaya çalışır ve ne yaparız? Evet, aynı yönde ilerlemeye devam ederiz. Tanrı dikkatlerimizi çekebilmek için sessizliği kullanır ve Tanrı günahlarımızdan nefret eder ve istemez. Bu nedenle bazen bizler onu dinlemeye hazır ve müsait olmayız. Bazen de bizlere ona güvenmeyi öğretmektedir. Bunu bir düşünmenizi istiyorum sizden. Eğer her seferinde Tanrı'ya yönelip de ondan bir şey istediğime dair bir konuşma içerisine girsem, her ne kadar beni dinlediğini bilsem de bir süre sonra bu iletişim artık güven çerçevesinde olmaktan çıkacaktır. Ama ona yöneldiğimde bana bir cevap vermese, sessizliğe bürünse, onun sessizliğine güvenebilir miyim acaba? Tanrı sessizlik içerisindeyken ona güvenebilir miyim? Yoksa ille de bir cevap olması mı gerekiyor? Onun beni dinlediğine dair bir işaret mi olmalı acaba? O sessizliği tercih ettiğinde değişmediğine güvenebilir miyim? Onun sessizliği işlevsiz olduğunu göstermez. Onun sessizliği dinlemediğini göstermez. Onun sessizliği benim dualarımı cevaplamayacak demek değildir. Tanrı bizlerin onunla bir ilişki içerisinde olmamızı ister. Tanrı bizimle kurduğu ilişkinin neye dayanmasını bekler? Bakın, onunla kurulacak yakınlık, bazılarının dediği gibi, seni ancak şu şartla seveceğim değildir. Tabii ki hiçbirimiz koşullu olarak sevilmek istemeyiz. Tanrı da ona karşı beslediğimiz sevginin bir şeylere bağlı olmasını hiç istemez. Sadece Tanrı olması yetmelidir. Bu nedenle ona güvenmemiz gerektiğini bizlere öğretme yolu sessizliğidir. Bir de onun sessizliği hakkında bilmemiz gereken önemli bir nokta var. Dinliyorsanız amin deyin. Tanrı kendi sesiyle diğer sesler arasındaki farkı belirleyebilmemizi ister. Tanrı kendi sesiyle diğer sesler arasındaki farkı tanımamızı ister. Gün içerisinde kulağımıza gelen farklı sesleri şöyle bir düşünelim. Küçükken her öğleden sonra okul çıkışlarında 5 arkadaş boş bir alana oyun oynamaya gidişimizi hatırlıyorum da. Ve hala şunu hatırlayabiliyorum. O zamanların deyişiyle akşam yemeğine kadar oynardık ve o saati kaçırmamamızın nedeni de annelerimizin bizlere seslenmesiydi. Her birimizin annesi seslenirdi. Nerede olduğumuzu bilirlerdi. Annemi duyabilirdim. Charles! Dinleyin. Arkadaşlarımın annelerinin sesleri farklı.
Benim anneminki farklıydı tabii ki. Beşimizin de anneleri seslenirdi. Benim annem bana hiç seslenmemiş olsa da sadece yemek zamanı akşam oldu dese de, ismimle seslenmese de ben annemin sesini tanırdım. Kaç annenin seslendiğinin önemi yoktu. Rebecca'nın sesini tanırdım. O benim annemdi. O sesle büyüdüm, o sesi biliyorum. Yani başka birinin bana seslenmesi hiçbir şey ifade etmezdi. Çünkü ben annemin sesini tanıyordum. İşte bu nedenle Tanrı'nın sesiyle diğer sesler arasındaki farkı anlamalıyız. Birçok kişi size ne yapmanız gerektiğini söyler. Ve Tanrı ile baş başa sessizce konuşmak için kaldığınızda onun ne dediğiyle diğerlerinin demiş oldukları arasındaki farkı anlayacaksınız. Tanrı'nın sessizliğiyle ilgili bir önemli nokta daha var diyebiliriz. Evet, bu da çok basit bir nedenle. Onun bizlerle kurmak istediği yakınlık, bizlerle içerisinde bulunmak istediği iletişim ve girmek istediği yakın, derin ilişki onun amacıdır. Eğer mutlu bir şekilde biriyle evliyseniz, eşinizin hiçbir şey söylemeden oturmasına ya da hiçbir şey yapmadan öylece durmasına ve aynı zamanda huzurlu olmasına izin verir misiniz? Eğer gerçekten sevecen ve sevgi dolu bir ilişkiniz varsa, ona ya da buna sahip olmanıza gerek yoktur. Sadece varlık yeterlidir. Sadece o. Peki o zaman Tanrı'ya sadece varlığın yeter diyebilir misiniz? Aslında sadece tek istediği budur. O bizlerin basit isteklerimizden, mesela sürekli Tanrım bana şunu ver, bunu bana sağla, ailem, işim, kariyerim, kazancım, arabam, evim gibi basit isteklerden kurtulmamızı istiyor. Sizce de Tanrı bizim şöyle sessizce ve huzur içerisinde olduğunuz gibi ona yönelmemizi istemez mi? Şimdi asıl soru, bizler nasıl tepki vermeliyiz? Verebileceğimiz tepkileri düşünelim. Birincisi şudur. Ona neden diye sormalıyız. Bazıları Tanrı'yı sorgulamamalıyız der ama yapabilirsiniz. Ve şunu söylememe de izin verin. Onu sorguladığımızda Tanrı üzülmeyecektir ya da sizi cezalandırmayacaktır. Bu konuda herhangi bir delile ihtiyaç duyacak olursanız İsa Mesih'i çarmıhtayken düşünün. Rabbim neden beni görmezden geliyorsun? İşte bu da bizlere Tanrı'yı dilediğimiz her konuda sorgulama hakkını verir. Çünkü şunu hatırlayın, bu onu rahatsız etmiyor ya da üzmüyor ya da hakkımızda kötü düşünmesine sebep olmuyor. Bunu hatırlayın. O bizi mükemmel şekilde anlar. O bizlerin onu sorgularken nasıl motive olduğumuzu iyi biliyor. Neden olduğunu biliyor. Yani onu sorgularken izlememiz gereken ilk ve en doğru yöntem cezalandırılmayacağımızı bilmek.
İkincisi ise onun sessizliği işlevsizliğini göstermez. Yani ona yönelip de bir şey sorduğunuz zaman hayatınız için amacını talep ettiğinizde o sessizliğin sonunda genellikle aslında almak istediğiniz cevabı alırsınız. Yalnız unutmayın, bu onun için doğru olan zamanda karşınıza çıkacaktır. Çünkü bilirsiniz genellikle bizler bir şey isteriz ve bize uygun zamanda, yani bugün karşılanmalarını bekleriz. Ya da dün dediğimi unutmayın, Tanrı talep üzerine gelmez. Yani ben ne zaman istersem kendini göstermelidir. Hayır, o da bir kişidir. O iyi olan her şeyin ötesindeki mutlak olan kişiliktir. O da biridir. İnsanlığın ötesindedir. Kesinlikle ilahi biridir. İster hepimizle tek tek, isterse de hep beraber başa çıkabilir. O böyle işler. Bunu nasıl açıklarsınız? Ben açıklayamam. O Tanrı'dır. Zaten açıklayabilseydim Tanrı olmazdı. Bizler onu sadece deneyimlerimizle ve onun kelimeleriyle ve işleyişiyle tanırız. Yani onu nasıl değerlendirmemiz gerektiğini düşünürsek, onun sessizliğinin işlevsizliğinin göstergesi olmadığını anlamalıyız ve hayatımızla ilgili iyi bir şeyler yaptığını hatırlamalıyız. Ve üçüncü olan da şudur. Örneğin eğer 46. mezmura bakacak olursanız, her ne kadar farklı şekillerde tercüme edilmiş olsa da hepimizin bildiği şekliyle sakin olun, bilin ki Tanrı benim. Ve standart Amerikan versiyonunda ayet şöyle der: sakin olun, bilin ki Tanrı benim. Aynı şey ama farklı tercüme edilebilirdi. Sakin olun, bilin ki Tanrı benim. Bunu nasıl algılamalıyız? Kızgınlık, çelişki, korku ve bıkkınlıkla ya da bunun gibi diğer olumsuzluklarla değil, sessiz kalarak algılamalıyız. Ona güvenmeliyiz ki, sessiz kaldığında hayatımızla ilgili iyi bir şeyler yapmaya çalıştığına şahit olabilelim. Ve ortak ve uygun bir zamanda da bana söz vermiş olduğu gibi problemlerimle baş etmeme yardımcı olacağına inanmalıyım. Çünkü o buna söz verdi. Dedi ki bizim için dinleyin, bizim derdimiz onun amacıdır. Tanrı hayatlarımızla yakından ilgilidir. Sadece uygun zamanı beklemeliyiz. Yani ona güvenmeliyiz. Bir de tabii ki bizler onun yapmaya çalıştıklarına ön ayak olmalıyız. Dinleyin. Onunla kuracağınız ilişkinin daha derin olması için çabalayın. Bunu da kabul edin. Katılımcı olmalıyız. O sessizken sadece hayatımla ilgili bir şeyler yapmaya çalışmaz. Aynı zamanda ilişkimizi de kuvvetlendirmeye çalışır. İsa Mesih'le olan ilişkimiz, onun hayatımızla ne kadar yakından ilgilenmesini istiyorsak, o kadar yakın ilgili Ve tatmin edici olabilir, olmalıdır da. Evet, bu durumda ne yapmalıyız? Çabalayarak ve tabii ki şunu bir düşünün, işte bu şekilde algılamalıyız. Tanrı'nın sessizliği hakkına karşı saygılı olmalıyız. Onun bize karşı gerçekten hiçbir sorumluluğu yok. Bu nedenle de o sessiz kalmayı tercih ettiğinde bu tercihine karşı saygı göstermeliyiz. Neden olduğunu da bilmek zorunda değiliz. Bunu ona sorabilirim. Kendimde düzeltmem gereken bir şey olup olmadığını kontrol edebilirim ama Tanrı'nın sessiz kalma hakkı vardır. Diyelim ki evlisiniz ya da bir arkadaşınız var. Biriniz bir yere giderken konuşmak istemeyebilirsiniz. Bir şey mi oldu acaba? Hayır. Peki neden konuşmuyorsun? Sadece sessiz kalmak istiyorum. Sessiz bir toplumda yaşamıyoruz. Hatta tam tersine oldukça gürültülü bir dünyada yaşıyoruz. Televizyon sesleri, radyo sesleri, cep telefonu sesleri. Günümüz insanı birazcık sessiz kalmak uğruna neler yapıyor bir düşünün. iPod bir cepte, cep telefonu kulağında, radyo çalışıyor. Yani söylemeye çalıştığım, bana söyler misiniz? Acaba ne zaman sessizsiniz? Bu öyle kendiliğinden gerçekleşmez. Ancak ve ancak Tanrı huzurunda sizin tarafınızdan sessiz kalma kararıyla gerçekleşir. Tüm bunları göz önünde tutarak algılamalıyız. Sonra tabii ki bir de Tanrı sessizliğe büründüğünde yapılacak en güzel şey onun sözlerini okumaktır. Nereye okumalı fark etmez. Nereye okumak isterseniz. Eğer yazılarla yakından ilgili değilseniz okumaya başlanacak en iyi yerlerden biri de mezmurlardır. Birinciden başlayarak okumaya başlayın ve Tanrım neler oluyor bilemiyorum ama ben müsaidim, dinlenmek için hazırım Rabbim deyin. Tanrı'nın sözlerini okumaya başladığınızda şunu dikkatlice hatırlayın. İçinizde yaşayan kutsal ruh, ihtiyacınızın tam olduğunu bilen kutsal ruh, hayatınızda neler olup bittiğini tam olarak bilen kutsal ruh içinizdeyken bakın neler oluyor. Belki o an Tanrı'nın dediklerini duymuyorsunuzdur ama kutsal ruh onun dediklerini kalbinize işleyecektir. Şimdi anahtar niteliği taşıyan başka bir şeyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Tanrı sessizken sizler onunla konuşmaya devam edin ve dua edin. Onun sözlerini okumaya devam edin. Çünkü bakın Tanrı'nın planladığı bir şeyler varken siz sessizliği bozmazsanız, ona güvenmeye devam ederseniz, sessizliğine saygı gösterirseniz, onun sözlerini okumaya devam ederseniz, Davud'un hayatını, Musa'nın hayatını, Daniel'in hayatlarını okursanız, İsa Mesih hakkında okursanız, babamız bu hayatları nasıl etkilemiş bunu görürsünüz.
Son bir şey daha söyleyeyim. Ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Sizinle yakın ve kişisel bir ilişki kurmaya çalışıyor. Böylece Hristiyan hayatınızı, insanların Hristiyanlık hakkındaki düşüncelerini adım adım yükseltiyor ve belirli bir seviyeye getirmeye çalışıyor. Hristiyanlık sadece kiliseye gitmek değildir. Kutsal kitabı okumak, dua etmek, para vermek de değildir. Ya da sadece cömert bir insan olup diğerlerinin cömertliğine şahit olmak değildir. Onun amacı sizinle kurabileceği yakınlıktır. Sizin hayatınızdan gelecek olan o sıcacık Tanrı sevgisi, itaat etme ruhu, gördüğünüz gibi yakınlık ama neye? İstenme duygusu, İkinizin bir olması. Onun gibi düşünebildiğimizde amacının da ne olduğunu anlayacağız. Onun gibi düşünebildiğimizde onun sevgisini anlayabileceğiz. Sonra kalbinizden geçen tüm arzuları bir kağıda yazabilirsiniz. O yakın ilişki hep orada olacaktır. Bunu hayatlarımızda, çocuklarımızın hayatlarına işleyerek başlatabiliriz. Tanrı'yla hayatları boyunca hiçbir zaman o yakın ilişkiyi kuramamış bir insanı düşünün şimdi. Sessizlik bazı insanları ölümüne korkutabilir. Onları ne korkutur bilir misiniz? Çünkü eğer hiç ses yoksa düşünmek zorunda kalırsınız. Ama birçok insan düşünmek istemez. Birçokları bana bunu şimdi düşünmek istemiyorum der. Peki ne zaman düşüneceksin? Önümüzdeki günlerde der. Ölüm hakkında düşündün mü peki? Bana hiç o konuyu açma, korkutucu der. Seni korkutmaya çalışmıyorum. Ben sadece olacakları söylemek istiyorum. İnsanların birçoğu sessizlikten ölümüne korkarlar. Ama bizler korkmayız. Her birinizi Tanrı'yla yepyeni, taze, yakın bir ilişki kurmak için yüreklendirmek istiyorum. Oğlu İsa Mesih'le başlayacak her şey. Ben Hristiyan değilim. Peki bu durumda ne olacak şimdi diyebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Sizin için hiçbir şey olmayacak. Ta ki siz İsa Mesih'ten günahlarınızı affetmesini isteyene, Golgota'da, çarmıhta ona olanlar için hayatınızı ona adadığınızı söyleyene kadar. Her şeyi anlamayabilirsiniz belki ama ona içten bir şekilde günahlarınız için öldüğünü kabul edip de bağışlanmak için ondan af dilediğinizde sizi affedecek, size yol gösterip bilgelik sağlayacaktır. Bakınız, ancak ondan sonra sizlerin de kalbini şu konuştuklarımızı anlayabilmeniz için açacaktır. Ama eğer Mesih inanlısıysanız sizlerden bir şey isteyeceğim. Bunu bugün bitmeden yapmanızı istiyorum. Kendinizle baş başa kalın.
Yüce Rabbin karşısında diz çöküp onun önderliğinde yaşadığınız hayatınızda artık sessizlik istediğinizi ve artık sadece onun sesini duymak istediğinizi söyleyin. Onu dikkatle dinleyeceğinizi söyleyin. Belki de size söylemek istediği bir şey yoktur. Ama yine de siz kendinizi sessizlik içerisinde ona sunun. Her ne demek istiyorsa onu dinlemeye hazır olduğunuzu belirtin. Eğer onun huzurunda sessiz olmayı denerseniz, beni dikkatle dinleyin, beni izleyin. Çelişki, kaygı, endişe, öfke ve insanları kalp krizi ya da felce uğratan diğer tüm hisler ortadan kaybolacaktır. Neden biliyor musunuz? Çünkü o kalbiniz için hiçbir doktorun veremeyeceğini, hiçbir yerden satın alamayacağınızı verecek. Başka kimsenin yapamayacağını yapacak. Size en derinden kalbinizin ihtiyacını duyduğu kendisinden bir parça verecektir. O her zaman sizin için oradadır. Kutsal babamız, bizlere sunduğun, bize duyduğun sevgi için sana minnettarız. Hiç hak etmesek de bizim isteğimizin ötesinde bizlere sunduğun bu kişisel ilişki fırsatı için, bizleri kurtarıp bizlere bu şansı tanıdığın için sana minnettarız. Bugün bu mesajı duyan herkes için duam, her kalbe sana karşı açlığı hissettir. Verebileceklerin için değil, sadece kendin için. Biliyorum ki o açlığı ancak sen doyurabilirsin. İsa'nın adıyla amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.